Bir kurtulamadım lan senden. Hayda. Lan.
Korkma lan, korkma.
Abi ne yapıyorsun? Aklımı aldın.
Peşine biri takıldı mı diye baktım oğlum.
Vay. Güvenmiyor musun artık bana?
Lan oğlum, benim kimseye güvenecek halim yok şimdi. Trip yapma lan. Sanki bilmiyorsun halimi, görmüyor musun oğlum?
Eyvallah abi. İstediğin her şey orada. Paraları da yan tarafa koydum. Hadi ben kaçtım.
Dur bakalım. Bekle.
Niye abi?
Bir bakalım. Paraları bir sayalım. Ondan sonra gidersin nereye gideceksin.
Say say. Belki paranı çalmışımdır.
3000 lira eksik. Nerede lan 3000 lira?
Abi ayıp ediyorum bak.
Şaka lan şaka. <laughs> Allah seni kahretmesin. Lan oğlum gel buraya gel. Bu para önemli. Biliyorsun bu parayla pasaport işini halledeceğim ben. Ha? Hemen takılıyorsun be kardeşim. Gel bir sarıl bakalım abine. Abi kardeş arasında küslük olmaz. Gel. Abi. Abi ne yapıyorsun? Bana bak Ramo. Eğer beni gördüğünü birinden duyarsam Allah'ıma kitabıma seni öldürmeden bırakmam. Bu da sana özeti olsun. Anladın? Yürü şimdi. Kaybol. Lan. Ramo! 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 Şşş!
Dur oğlum dur, korkma. Gel. Gel lan gel. Sen var ya aslansın oğlum, aslan. Adamın özüsün sen, özü. Lan oğlum demin ben seni içeride denedim. Bak abine var ya gık demedin gık. Sana bugüne kadar verdiğim emeklere helal olsun. Sen var ya sen. Sen. Benim oğlum Kerem Merem değil lan. Sensin oğlum. Harbiden sensin. Vallahi de billahi de bak. Yakmadım değil mi canını oğlum? Ha?
Sıkıntı yok abi.
Eyvallah. Aslanım benim. Abinim ben senin. Sakın unutma, tamam? Sakın unutma. Ben şimdi fazla görünmeyeyim ortalıkta. Ararım seni. Tamam koçum? Dikkat et.
Alo. Bir ihbarda bulunacağım.
Böyle hayal etmemiştim. Böyle hayal etmemiştik Oya. Beğendin mi burayı?
Güzelmiş gerçekten.
Biliyor musun? Zamanında burası benim olsun diye hayal etmiştim. Dejavu yaşıyorum resmen. Güzel olacak, güzel.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Bu kapının girişine de böyle küçük güzel bir tente koyarız.
Hı hı.
Şu köşeye de kitap köşesi yaparız. Gelenler fotoğraf çekilir, reklam yaparlar biliyorsun önemli.
Yıldız, bana çıkışmak için arıyorsan.
Rüstem yaşıyor Kerem.
Ne?
Evet. Kendi gözlerimle gördüm. Sapasağlam yaşıyor.
Polisi aradın mı? Biliyordum.
Önce onları aradım. Kaçamaz artık.
Nerede peki? Adres nerede? Yıldız?
Sakin kalacağına söz verirsen söylerim.
Tamam söz veriyorum, söyle.
Bak hiçbir şey yapmayacaksın Kerem.
Tamam Yıldız, adresi söyle bana.
Bak ben ciddiyim Kerem. Tam her şey yoluna girecekken sen kendini yakarsan ben artık kendimi affetmem. Bunu bil öyle gel.
Tamam söz veriyorum. Hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam. Konum atıyorum o zaman.
Tamam.
Işığı keser. Ya birbirini tamamlaması lazım. Çok yumuşak bir geçiş olmalı. Böyle sanki suyun üzerinde elini gezdirir gibi. Su gibi. Yumuşacık. Hah, budur ya. Aferin sana Nazlı. Aferin sana kızım. <laughs> Murat Bey.
Ya, affedersin, korkuttum seni.
Yok ben dalmışım da.
Ya, ben de seni burada bir anda görünce şaşırdım. Neden buradasın?
Furkan Bey bu tasarım konusunda benden bir destek istedi de... Malum sizin de çok önemli toplantınız varmış. Furkan Bey sizi yormak istemedi.
Sen de onun için geldin.
Hı hı.
Evet, gerçekten zor bir görüşmeydi. İyi ki gelmişsin. Bugün hiçbir yardım hayır demem.
Ha bu arada ben şal, gözlük falan taktım. Kimse beni tanımadı. İçiniz rahat olsun bu konuda.
Her konuda içim rahat. Merak etme. Evet, neler yaptın? Var mı bana gösterebileceğim bir şeyler?
Tabii. Şimdi böyle perdeler arasında ben bazı seçenekler oluşturdum. Ya şöyle bir şey düşündüm. Duvarlar içinde bazı konseptler belirledim ben. Yani öyle düşündüm.
Harika olmuş.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bir de böyle aydınlatmaların böyle tavanla zemin arasında bir katman oluşturur diye düşünüyorum. Yani öyle.